Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 23 Nisan'da kendilerine armağan edilen bayramı kutlaması gereken evlatlarımız sırf yoksul oldukları için çalışmak zorunda kaldılar ve bunun sonucunda yaşamlarını yitirdiler. 2025 yılının ilk 4 ayında 19 çocuğumuz iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Daha dün Niğde'de 14 yaşındaki Abdurrahman Özkul iş cinayetine kurban gitti. Peki bu çocuklarımızın hesabını kim verecek? Türkiye çocuk yoksulluğunda Avrupa Birliği ülkeleri arasında birinci, OECD ülkeleri arasında ise ikinci sırada yer almaktadır. Türkiye'de çocuklarımızın %34'ü yoksulluk içerisinde yaşamaktadır. TÜİK'e göre çocukları yeni giysilere sahip olamayan hane halkı oranı %9.2'dir. Günde en az bir kez et tüketemeyen çocukların oranı ise 23.1'dir. Yani her 5 çocuktan biri et yiyememektedir. Bu utanılacak tablonun sahibi de sizsiniz. Yine TÜİK verilerine göre bugün Türkiye'de 3,5 milyon çocuk çalışmak zorunda bırakılmaktadır. Çocuklarımız yoksulluk nedeniyle çalışmak zorunda kalıyor ve ucuz iş gücü olarak görülmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre 2023-2024 öğretim yılında 612 bin öğrenci eğitimin dışında kaldı. Ne eğitimde ne de istihdamda olan çocuklarımızın sayısı her geçen gün artmaktadır. Bu çocuklar çalışıyorlar mı yoksa sokaktalar mı belli değil. Bu çocuklarımız ya suça bulaşıyor ya da uyuşturucu batağına düşüyor. Suça bulaşan çocuk sayısı her geçen gün artmaktadır. Uyuşturucu kullanım yaşı 10 yaşa kadar inmiştir. Değerli milletvekilleri, bugün Erdoğan vatandaşı çocuk yapmaya teşvik ediyor. İktidar uzun yıllardır 3 çocuk dedi ama bırakın 3 çocuğu, her geçen gün artan yoksulluk nedeniyle aileler tek çocuk bile yapamaz hale geldiler. 23 yıldır iktidarda olanlar vatandaşı çocuk yapmıyor diye utanmadan bir de şikayet ediyorlar. Şimdi sormak lazım. Kendileri sarayda saltanat sürenler, çocukları lüks içinde yaşayanlar, ailelerin iki maaş dahi kendilerini geçindirmedikleri için çocuk yapamadıklarının farkındalar mı? Hem annenin hem de babanın çalışmak zorunda olduğu bir ortamda kreş fiyatlarının farkında mısınız?
Başkalarının çocukları sizin yandaşlarınızın çocukları gibi ayrıcalıklı değil. Bu ülkede çocuklar sizin döneminizde olduğu kadar mağdur hiçbir dönemde olmamıştı. Ancak herkes şunu bilsin ki eğitimden koparıp ucuz iş gücü yaptığınız çocuklarımız da, adalet aradığı için tutuklanan çocuklarımız da bu ülkenin yarın geleceği olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Genel Kurulu da saygıyla selamlıyorum.